Bazen günün büyük bir kısmında yorgun, bitkin ya da isteksiz hissettiğin oluyordur. Bu videomuzda enerjimizi yükseltmenin yollarından bahsedeceğiz. Sağlığına dikkat et. Önce sağlığımız. En büyük enerji kaynağımız. Kendimize iyi bakmalı ve zararlı alışkanlıklardan tabii kaçınmalıyız. Günün bereketinden faydalan. Sabah geç saatlere kadar uyuyarak günün bereketini kaçırmamalıyız. Malum bunun için de erken uyumalı ve sabah namazına kalkmalıyız. Fazla veya az uyku da dengemizi bozar. Tabii burada günlük 8 saat gibi bir dayatmadan bahsetmiyoruz. Biyolojik saatimizi kendimiz planlamalı ve uyandıktan sonra telefonu elimize değil temiz havayı ciğerlerimize almalıyız. Dengeli beslen. Güne dengeli bir kahvaltıyla başlamak önemlidir. Zannedilenin aksine sert bir kahve ile güne başlamak veya gün içindeki öğünlerde yağlı ve hamur işi tüketmek, fazla yemek vücudumuza ağırlık verir, enerjimizi tüketir. Yeterli miktarda su tüketmeli ve beslenme düzenimize dikkat etmeliyiz. Araştırmalara göre günün bir öğününde çok acıkmak gece verimli bir uyku uyumamızı sağlamaktadır. Sünnete uygun bir şekilde oruç tutmak da vücudumuza iyi gelecektir. Spor yap. Spor salonuna gitmeden ufak egzersizlerle enerjimizi yükseltebiliriz. Bunu hayatımızın bir parçası haline getirirsek daha zahmetsiz olacaktır. Mesela kısa mesafeleri araç kullanmadan yürüyerek kat etmek bizi zinde tutar. Dışarı çık. Olabildiğince temiz hava almalı ve havasız ortamlarda uzun süre kalmamalıyız. Çalışmalarımızı imkanımız varsa açık havada yapmak daha verimli olmamızı sağlar. Keşke bu videoyu da dışarıda çekseydik ya.
Evet. Ama yapacak bir şey yok.
Neyse, kayıttan sonra çıkarız. Olumsuzluklara takılı kalma. Hayatın içinde pek çok olumsuz durumla karşılaşabiliriz. Bunları çözüm üretmeksizin sürekli konuşmak, gündemde tutmak enerjimizi tüketir. Sanatla ilgilen. Musiki meşk etmek, bir sanat eserini incelemek, şiir veya kitap okumak, bir manzaraya bakmak, sanata ve estetiğe karşı her zaman duyarlı olan ruhumuza iyi gelecektir. Çevrendeki insanlara dikkat et. İyi niyetli, güler yüzlü, samimi insanlarla vakit geçirmek bu dünyada eşi benzeri olmayan bir şifadır. Enerjimizi düşüren insanlarla aynı havayı solumak bile bize kendimizi kötü hissettirir. O halde bu insanlardan ve ortamlardan uzak durmalıyız.
Hayrı görmeye çalış. Burası dünya. Her hayal ettiğimizin hayal ettiğimiz şekilde olması mümkün değil. Bazen arzu ettiğimiz şeyin aksi başımıza gelebilir. İşte enerjimizin en düşük olduğu zamanlar bu zamanlardır. Ama vardır bunda da bir hayır diyebilmek enerjimizi iyileştirir. İbadetlerini aksatma. Cenab-ı Hak Zariyat Sure-i Cellesi'nin 56. ayeti kerimesinde ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurmaktadır. Bu hayattaki esas vazifesini bilen bir insan ibadetlerini aksatmaz. Hadis-i şerifte dünya ahiretin tarlasıdır buyrulur. Atalarımızın da dediği gibi ne ekersen onu biçersin. Yaratılış gayesini bilen bir insan gece gündüz o tarlayı ekmek için çalışır. Elbet bir gün öleceğini göz önünde bulunduran insan hazırlığını ona göre yapar. Ve bunda başarılı olan insan da Allahu Teala'nın vaat ettiği cennete, ondan da öte Cemalullah'a nail olur. Yunus Emre Hazretlerinin dediği gibi, cennet, cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri. İsteyene ver anları, bana seni, gerek seni.